Yeterli değil. Asgari ücret en az daha çok olması lazım.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey.
Benim gözümde asgari ücret azdır. İşçinin, emeklinin, engellinin hakkını yiyorsunuz. Gelin milletvekillerin işte sizlerin maaşları da yarı yarıya indirelim bakayım.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey.
Bizim maaşları da yarı yarıya indirelim. Bak bakayım asgari ücretinden geçinebiliyor musunuz? O koltuklarda, o makam arabalarından geziyorsanız bizim oylarımızla sayesinde geziyorsunuz.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey.
Biz oy vermeseydik sizlere, siz mecliste makam arabalarından gezemezdiniz. Sizin maaşları da yarı yarıya indirelim. Milletvekillerini, yani Cumhurbaşkanı sizin de maaşınızı yarı yarıya indirelim. Gelin bakayım asgari ücretine siz geçinin. Geçinebiliyorsanız. Veriyorsunuz bana 4000 lira maaş, yetmiyor. Elektriğimi ödeyeyim, kirayımı vereyim, suyumu vereyim.
当我知道你不喜欢我，我也会难过，但是我还是想对你说，不爱我就请滚开，
Evime malzeme mi alayım? Ne yapayım? Sayın Cumhurbaşkanım yetmiyor. Verdiğiniz 4000 lira yetmiyor. Çıkmışsınız bir de orada asgari ücret bilmem yetersiz ya da yeterli diyorsunuz.
我要放手你的爱，爱爱，我不需要你的交代，我不是小孩，让我跟过去say goodbye。
Olmuyor. Benim bildiğim asgari ücret yetersiz. Daha yüksek olması lazım ki asgari ücret bu insan istediğini alsın, istediğini yesin. Adam 10 bin lira, 20 bin lira kira veriyor. Siz diyorsunuz asgari ücret yüksek diyorsunuz. Yüksek değil. Az. Asgari ücret az. İşçinin, emeklinin, engellinin, garibanın, yetimin hakkını siz diyorsunuz. Garibanların, engellilerin, malule emekli olan engellilerin emeklilerin cebinden kısıyorsunuz, kendi cebinizi dolduruyorsunuz. Yani ayıp, vicdanınızı el veriyor mu bunu? Oyları kazandınız, milleti kenara gittiniz. Dalga geçer gibi asgari ücret yüksek diyorsunuz bir de. Mehmet Şimşek, sana sesleniyorum. Asgari ücret neresi yüksek?